Yer değiştirmiş. Pisimus merhaba. Bugün yer mi değiştirdin sen? He? Ah yerim seni ben. Pisimus. Ah benim güzelim benim. Oh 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 oh. Pisimus. Oh.
Ama orada şey var abi. Doğanın tam yok.
Yer mi değiştirdin sen? He? Yer mi değiştirdin sen? Yer mi değiştirdin sen? Gelsene Musu, sevsene biraz şunu. Gel. Gel. Bak bak. Bak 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 bak.
Kızım. Hanimiş bakayım. Bak. Bak, bak, bak.
Ha, oyna oyna. Pisimus. Pisimus'un neşesi yerinde. <laughs> Bak bak bak. Bak bak. Hadi iyi akşamlar.